Ben Fuat İşleyen, bu işi yapıyoruz. Sıhhi tesisat işi. Yani daha önceden ben tekstilciydim. bin dokuz yüz doksan ikide ben İstanbul'da tekstilci işi yapıyordum. Kendi kararımı verdim. İnşaat sektörüne attım kendimi. Ticareti anlayacaksın bu işi. Yani herkes kendini atamaz bu işe. Diyelim musluk gelmiş beş T L'ye, yedi T L satman gerekiyor. Müşteri çekmek için. Ha sen diyorsan illa ben on T L kazanayım bir musluk başı, müşteri kesinlikle gelmez. Nedeni de şöyle, benim yanıma geliyor kaç para diyor, ben diyorum on T L, başka yere gidiyor sekiz T L diyor. O zaman müşteri kaçıyor. Normalde bir musluğun, bir malzemenin hakkı, hakkı neyse onu alman gerekiyor. Genellikle bizim işimiz veresiye gidiyor, bayağı veresiye. Mesela biz inşaatlara gidiyoruz, diyelim dört katı tuttuk veya beş katı tuttuk. Adam atıyor on milyar yapıyor, on beş milyar yapıyor. Bize dört bin T L veriyor veya beş bin T L veriyor. E, durumu iyi olan veriyor. Durumu iyi olmayan da altı ay, bir sene böyle çekiyor. Yavaş yavaş beş yüz T L, bin T L ödemelerine başlıyor. Ya fazla sıkıntımız da yok yani Allah'a şükür. Ya iyi günleri güzel. En azından kendin işini yapıyorsun. İstersen saat on ikide git, istersen saat altıda sabah gel. Fark etmiyor. Yani seni sıkan yok. Kendin işindir. Ya istediği gibi davranıyorsun. Ne bileyim, daha insanı daha iyi tanıyorsun. Böyle hesap kitabını e, yapacaksın, iyi yapacaksın. Yani şöyle hesap kitap yapmadan hiçbir yere başaramazsın. Sabah sen onda geldin, olmuyor bu iş. Yedi buçukta sekizde işin başında olacaksın. Dakika başı dükkanı kapatmayacaksın. Seni kimse aramasın. Her geldiği müşteri zaman hazır olman gerekiyor. Hani böyle çekip gideyim, sağa sola gideyim, müşteri gelmez. Sabit olacaksın. En çok beş dakika, on dakikanı harcarsın dışarıda. Tekrar işin üzerine geleceksin. Aylık on beş ile on yedi bin T L geliyor yani Allah'a şükür.